Şimdi geçen hafta switchlerle ilgili arkadaşlar temel yapılandırma bilgilerini verdik. Temel switch yapılandırmasını yaptık. Duplex mod ve hız yapılandırma bilgisini verdik. Speed ve duplex mismatch algılamayı da gösterdik. Bunu nerede gösterdik? Tabii ki Packet Tracer'da yaptık arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde ne işleyeceğiz? Onu söyleyelim. Bu dersimizde switch yönetim arayüzünü, yani Management Interface'i yapılandıracağız. Ne demek switch yönetim arayüzü? Ee, switch e, switch'i bizim yöneterek onu istediğimiz gibi yapılandırmamızı sağlayan ayarları yapacağız. Öncelikle arkadaşlar, Switch Management nedir? Switch'lerdeki portlar, yirmi dört port, on altı port neyse normalde ikinci katmanda layer iki portlara sahip. Yani geleni adrese göndermekle mükelleftir. Bu sebeple herhangi bir e, switch portlarına I P verilemiyor. Ama bir switch'i telnet veya S S H ile, yani uzaktan yönetimini yapabilmemiz için arkadaşlar yönetimsel arayüzüne bir I P vermemiz gerekiyor. Bu yönetim arayüzü varsayılan olarak V LAN birdir. İşte konumuza gelen konum, yani konumuz bu yıl işlememiz gereken konu arkadaşlar Virtual L A N'dir. Yani sanal ağ oluşturmadır. E, switch'lerde de V LAN birdir. V LAN bir yönetim portu şeydir, e, arayüzüdür. Ve biz V LAN biri yönetmeyi yap. Öncelikle V LAN biri yapılandıracağız. Şimdi yeni bir, şuradan hemen yeni bir yapı kurmamız lazım. Evet. Switch'imizi alıyoruz şurada. Bakın switch'imizi aldık. Dedik ki bir bilgisayar buraya bağlıyoruz. Bir bilgisayarı bağlayacağız. Geçen hafta bağlantı yaparken şimdi e, bilgi olarak tekrar hatırlayalım. Bir switch sıfır kutusundan çıktı. Elektriğe bağladığınız, direkt taktığınız zaman layer iki olarak çalışır. Yani bütün portlarına gelen bilgiler hangi M A C adresine sahip bilgisayara gidecekse ona göre bilgiyi gönderir. Ama biz bunu yapmayacağız. Artık günümüzde bunu yapılandırmamız gerekiyor. Bunu yapılandırmak için de arkadaşlar söyledik, dedik ki konsol kablosu kullanmamız lazım. Bakın şu an herhalde ekranda görünüyor. Mavi kabloyu seçiyorum ve switch'in konsol portuna bağlıyoruz bu portu. Ardından da geliyoruz bilgisayarın seri portuna bağlıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Niye çıktı? Heh, seri portuna bağlıyoruz. Şimdi biz switch'i hatırlayın, bakın şurada. Şöyle bir büyütelim.
Şöyle büyüttüğümüz zaman normalde switch'te şu şekilde yirmi dört port var. Yönetilebilir switch'lerde ise aynı zamanda konsol portu da var. Ben size geçen yıl dersimizde göstermiştim. Vardı elimizde böyle yönetilebilir port. Biz buradaki Ethernet portlarına değil, şu an konsol portuna bağladık kablomuzu. Şu birinci porta bağladık. Ve bilgisayara geliyorum. Masa üstünden, masa üstünden arkadaşlar terminali açıyorum. Terminal dediğimiz şey, bakın tekrar hatırlayalım. Şu portu nereye bağlamıştık biz? R S iki yüz otuz iki yani, yani seri porta bağlamıştık. Bilgisayarda da terminal dediğimiz zaman seri porta bağlantı yapıyoruz demektir. OK dediğimizde bakın switch'imize geldik. Nedir switch'imiz? Bakın burada switch bilgilerini vermiş. Gördüğünüz gibi. Şurada switch'in modelini vermiş. Kullandığı diğer yazılım ayarları, bilgilerini vermiş. Burada da bakın işte anakart, e, güç gibi seri numaralarını vermiş. Biz şu an ne yaptık? Switch'e bağlandık. Şurada. Bakın switch'imize bağlandık. Geçen haftaki dersimizde switch'imize bir isim vermeyi söylemiştik. Host name olarak verebiliyorduk. Ama biz öncelikle bunu ne yapmamız lazım? Yönetebilme moduna geçmemiz lazım. Bunu da enable'la yapıyorduk. Bakın enable dediğimiz zaman artık bu switch'imizi yönetebilir moddayız demektir. Burada bakalım burada isim verebiliyor muyum? Veremiyorum. Veremediğimin hani anlamı şu. Ben host name yazacağım. Host'u yazdıktan sonra tab tuşuna bastığımda bu komutun çıkması lazım, tamamlaması lazım. Demek ki ben switch'imi yönetemiyorum. Switch'imi yapılandırmam için bakın configure, bak tab'a bastım tamamladı. Terminal demem lazım. Bakın ter yazdım, tab'a bastım, terminali tamamladı. Yani artık burada bu komutu kullanabiliyorum. Enter'a bastığım zaman şu an ben bu switch'imi artık yönetebiliyorum. Bir isim vereceğim. Hostname dedim. İsmini de hani ne verelim? A lab diyelim. A laboratuvarı. Bakın hemen switch'imizin adı gördüğünüz gibi değişmişti. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? Burada V LAN'e, yani V LAN bir yönetim konsoluna bir I P adresi vermemiz lazım. Hatırlarsanız geçen dersimizde tabii izlediyseniz YouTube video şey YouTube'a attığım videoyu arkadaşlar. Hani bunu da söyleyelim. Derse girmediyseniz de YouTube'da benim attığım linkten, bağlantılardan videoları izleyin. Interface komutu var. Ara birim. Interface. Ara birim. Geçen hafta biz işte herhangi bir interface'e, e, Fast Ethernet portuna, yani herhangi bir porta bağlantı yapmayı söylemiştik. Burada V LAN bire bağlanacağız. V LAN bir bitişik, şey bitişik yazılmıyor. V LAN boşluk bir diye yazılıyor. Yani sanal ağ bir. Bu yönetim portu şeydir, e, ara birimidir ve her yerde vardır. Girdiğimiz zaman şurada config if yazısını görürüz. Bakın şöyle görebilmeniz için config if yapısını görürüz. Yani buradaki if interface'in baş harfleri. Ben şu an bir ara birimin yönetimindeyim. Şimdi buraya bir I P vereceğim. Bakın burada örneğimizde yüz yetmiş iki on yedili bir I P vermiş. Bu hangi sınıf I P'ydi hatırlıyor muyuz? yüz yetmiş ikili I P adresi hangi sınıftı? A, B, C. İlayda? Ümit? Hatırlıyor muyuz? yüz yetmiş ikili I P sınıfı hangi sınıftı? Ses yok. Şimdi ben ne yapıyorum? Bakın I P adres iki tane D ile I P adres veriyorum. Bu arayüze bir I P adres vereceğim. Ben C sınıfı yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, sıfır mesela yönetim portu olacağı için bu arkadaşlar başka bir cihazın almayacağı bir adres olması en doğrusu olur. Mesela burada işte yüz vermiş. Biz de yüz verelim. Tabii bunun maskesini de yazmamız lazım. altı A maskesini. C sınıfı olduğu için üç tane iki yüz elli beş kullanmıştık. Burada da yüz yetmiş iki I P adresi B sınıfıdır ama altı A maskesini C sınıfı olarak vermiş. Enter'a basıyorum. Şimdi I P'yi verdim. No shutdown diyerek de, shutdown ne demek? Bari onu söyleyeyim. Shutdown ne demek? Yazamıyor musunuz? Bari yazın sesli gelmese de. Evet, kendi kendime konuşacağım herhalde. Shutdown kapatmak demek. Portu kapatmak anlamına geliyor. No shutdown ile de Portu aç anlam diyoruz. Bu ara birimi artık aç, çalışır hale getir diyoruz. Bakın hemen interface V LAN bir change state to up. Yani ayağa kaldırıldı, yani çalışır hale getirildi demektir. Biz bir ara birimde arkadaşlar I P adresi bilgilerini verdiğimiz zaman ilk yapılandırmada no shutdown diyerek o ara birimi çalışır hale getirmemiz gerekiyor. Pardon. Ha. Şimdi ara birime ne yaptık? Biz I P'yi verdik. Tabii bunun arkadaşlar şimdilik hani diğer ayarlarını yapmıyorum. Ben ne yapacağım? Basitçe exit diyorum. Buradan çıkıyorum. Exit diyorum. Buradan çıkıyorum. Buradan da exit diyerek çıkıyorum. Ve bu terminali kapatıyorum. Bakın terminali kapattım bilgisayar. Şimdi bilgisayarın I P adresini vereceğim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır beş diyelim. Altı A maskesi bu. Default gateway şimdilik yok arkadaşlar. Ben bakın hemen geliyorum şuna. Seri bu kabloyu kaldırıyorum bakın. Bunu siliyorum. Yanlış oldu. Şunu siliyorum. Ne yapıyorum? Artık bir seri kablo bağlayacağım. Yani Ethernet kablosu bağlayacağım. Seri diyorum, özür dilerim. Şöyle yapalım. Vazgeç şu. Bakın Fast Ethernet'ine, bunun da Fast Ethernet sıfır birine bağlantıyı yaptım. Yani bakın artık uzaktan erişiyorum ben buna. Yani ya da şöyle gösterelim. Daha güzel olur. Şöyle gösterelim. Hani aklınız karışmasın diye R S iki yüz otuz ikiden bu bilgisayara konsoldan bağlıydık ya. Yeni bir bilgisayar bağlıyorum. Bu dizüstü olsun. Çok uzaklarda dizüstüyle ben bu bilgisayara bir Ethernet portundan Fast Ethernet sıfır birinden bu laptopla bağlandım. Bakın bu bilgisayar doğrudan bağlı. Yani yanında, ama dizüstü bilgisayar uzakta. Şimdi geliyorum bu dizüstü bilgisayarın I P adresini veriyorum. Hani iletişime geçebilmek için ilk gerekli olan biliyorsunuz I P adresiydi. I P adresini veriyorum ve yapılandırmayı kapattım. Şimdi ben bakın bu sefer arkadaşlar e, sen nerede o?
Yine bulamadım. Komut satırı değil. Terminal değil. Şeydi. Nerede o ya? Ha, telnet. Telnet'le Telnet yapılandırmasını yapmadık. Telnet değildi. Neredeydi o ya? Yine terminal miydi? Bir bakalım. Yok, seri porttan bağlı olmadığı için terminal değil. Allah Allah. Telnet değildi, Bluetooth değil. Dial-up değil. V P N değil, trafik değil. A, A. Buradan bağlanmıştık ama ya da şuradan bir öncelikle şeyi görelim. Ping diyelim. Switch'e erişebiliyor muyuz? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, sıfır, yüz diyelim. Bakalım switch'e, switch'in V LAN birine erişebiliyor muyuz? Evet. Birincisi, birinci paket kayboldu. Neden kayboluyor birinci paket? İşte A R P protokolünü kullanıyor. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, sıfır, yüz kimin diyor. Onu öğrenene kadar geçen sürede timeout oluyor. Ondan sonra diğer üçü bağlantıyı yaptı. Bakın şurada simülasyona geçtiğimiz zaman, şunu büyüteceğim. Simülasyona geçtiğimiz zaman bakın switch'ten laptopa, şurada tabii hepsini önce bir show all none diyelim. Edit diyelim. A R P ve I C M P paketlerini görelim arkadaşlar. Şuradan bakın. Şöyle ping atmayı, şurada şu pingi tekrar çalıştıralım. Evet. Şimdi bu pingi çalıştırmak için bakın bilgisayar switch'e diyor ki, bak geliyoruz. Diyor ki bakın ben diyor yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüz bir şeyini arıyorum, I P'sini arıyorum diyor. Ben kimim diyor arkadaşlar. Ben yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır on üçüm diyor bakın. Şurada da yazıyor. Tamam mı? Ondan sonra switch diyor ki o benim. Bak o benim dedi. Gördüğünüz gibi. Tekrar gelelim. Bakın. O benim dedi. Şurada bakın o benim dedi. Ya bunu ben bir kere yapmıyorum. Dört kere, hani ping yaptığımız zaman dört kere oluyor ya bakın. İkinci, üçüncü, Dördüncü paket. O da geldi. Hemen bakıyorum şeye, bilgisayara. Bakın dört pakette döndü şu an. Dört paketinde de pingi döndü. Şimdi ben artık yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüze erişebiliyorum ama oraya nasıl terminal değil. Ya. Arkadaşlar telnetle şununla bir bağlanmayı deneyeyim. Telnet yapılandırmadık ama yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüze bağlan diyorum. Şu an için S S H'ı yapılandırmadık. Yok ya. Telnet'le değildi. Web browser nerede o Allah aşkına ya? Telnet değil. Şununla mı? Şunda bir bakalım. Bunda da yok. Şimdi. Neyse şimdi şuradan real time'a geçelim tekrar da. Ha, real time'da tek, ha, doğru, demin real time'da ol, değildik. Demo modda olduğumuz için mi bağlanmadı, bekledi bizi. Şuradan yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır yüz diyelim. Bağlan diyelim. Yes diyelim. Biraz önce bağlantıyı yaptım diyor. Simülasyon modda bağlanmaya çalıştık diyor. Evet. Evet, biraz sonra devam edelim arkadaşlar. Şu an bir sonraki dersimizin başlamasına sekiz dakika var. Tamam mı?